Merhaba, ben Netdirekt AŞ Veri Merkezi'nde teknik sorumlu olarak çalışan Semih KIRGEL. Burada bugün Alp Enerji ile birlikte yerli ve kendi üretimleri olan ALPAIS akü sistemi kurulumunu yaptık. Şu an sistemi devreye aldık ancak odamız biraz gürültülü olduğu için çekimi dışarıda yapmak zorunda kalıyoruz. Yaklaşık olarak 6 yıldır Alp Enerji ile birlikte çalışıyoruz. Kesintisizlik konusunda bize çok büyük bir destek sağlıyor kendileri. Hem UPS'lerimiz tarafında hem enerji panolarımız tarafında kendilerinden destek alıyoruz. Bizim önemli bir çözüm ortağımız kendileri. Bir süredir akü izleme sistemleri hakkında kendileriyle görüşüyorduk. Bugün itibariyle artık bu sistemi de kurup Netdirekt Veri Merkezi'nde devreye aldık. Sistemin bize en önemli faydaları daha önceki dönemlerde akü izleme sistemi olmadığı için bütün aküleri güçten kesip ayırıp üzerlerinde yük verip empedans değerlerine bakarak akülerin sağlık durumlarını sadece değerlendirmeye çalışıyorduk. Aslında hiçbir zaman için net bir sağlık verisi değildi bizim için. Performanslarını net olarak kestiremiyorduk. Artık bunları yapılan sistem sayesinde bir web tarayıcısından rahatlıkla görebiliyoruz. Uzaktan izlememiz çok daha rahat oluyor. Tek tek ölçmemize gerek kalmıyor. Bu büyük bir enerji gerektiren bir işti bizim için. Artık çok kolay bir şekilde halledebiliyoruz.